Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Asayiş Şube Müdürlüğü'nü arayan bir vatandaş banka hesabına bilgisi dışında yetmiş bin lira yatırıldığını ve parayı çekerek kendilerine vermesini isteyen iki şahsın olduğunu ihbar etti. Bunun üzerine harekete geçen Yandol Büro Amirliği ekipleri müştekinin ihbar ettiği banka şubesinde önlem aldı. Bir süre sonra müşteki ile bankaya gelen şüpheliyi gözaltına alan ekipler, daha sonra ise yaptığı çalışmalarda onunla birlikte hareket eden iki kişiyi de yakaladı. Yapılan detaylı incelemelerde şahısların kendilerini polis olarak tanıtıp Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde ikamet eden bir vatandaşın yetmiş bin lirasını dolandırdıkları ve yakalanmamak için parayı başka birinin hesabına aktardıkları belirlendi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.